Sorular gelir. Akla bu sorular gelmez.
Peki şu, şu, peki şu soru gelmez mi? Parantez açayım diye soruyorum. Biz ayarlamayı yaptık. B D D K'da, S P K'da adamlarımız var. Kendisine uyarıyı yaptı. Tedbirlerini aldı.
Almıştır.
Tedbirlerini almıştır.
Almıştır.
Ee, biz de ananas gönderdik. Sonra tesbih gönderdik. Yetmedi, ihale verdik. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, o da bir sponsorlukta bulundu bize. Sonra bir yine o söz konusu iş adamın e, bir şirketine yönelik operasyona bakıyorsunuz ki e, giden müfettişler paralel yapıdan.
Şimdi anlıyor musunuz TUSİAD Başkanı TUSİAD Genel Kurulu'nda neden bunlara değil de siyasete dönüp böyle yaparsanız yabancı sermaye gelmez dedi de bütün bu arkadaki olayları şeylerini hiç görmedi Sayın TUSİAD Başkanı.
Hmm. Ya. Evet. TUSİAD Başkanı ananastan, tesbihten, ihaleden, sponsorluktan, haber verilmeden, tedbir alındırmadan bunlardan niye bahsetmiyor?
İhalelerden
Bir başka şey, biz yirmi sekiz Şubat sürecinin sermaye ve medya ayağının üzerine gidilmesini beklerken eli kulağındadır, ha yakındır, başladı başlayacak derken Kudretli Paşaları salındı.
hepsi gitti.
yirmi sekiz, şimdi bugün yazdım. Bu, bu, bunu çok özür diliyorum, sana söz vereceğim ama yirmi sekiz Şubat'tan beter, yirmi sekiz Şubat'tan beter sanılsın ki yirmi sekiz Şubat'ta başlarına bir iş gelmiş. Sanılsın ki yirmi sekiz Şubat'ta mağdur olmuşlar. Bir dakika ya. Sen yirmi sekiz Şubat'ın aktörleriyle kol kola gir, ananas gönder, tesbih gönder, ihale gönder. Efendime söyleyeyim, şeylerden kurtar, müfettişlerden kurtar, e, denetimden kurtar, B D D K'da, S P K'da adam ayarla, işi pişir, sonra kalk, bir de yüzün var de ki yirmi sekiz Şubat'tan beter. Sen yirmi sekiz Şubat'ta, sen yirmi sekiz Şubat'ta darbeye destek oldun. Ecevit'e destek oldun. Dedin ki okullarımı kurtaracağım. Bir dakika ya. Sen okullarımı kurtaracağım diye bu ülkede milyonlarca insan inim inim inledi. Keşke senin okulların kapansaydı de okul önlerinde başlarındaki örtü nedeniyle o gencecik kızlar coplanmasaydı. Keşke senin okulların kapansaydı da sen cop altında o karda kışta başındaki örtü nedeniyle okula giremeyen o kızlar için başörtüsü furuattır demeseydin. Sen yirmi sekiz Şubat'ta ne çektin? Senin dışındaki bütün cemaatlerin Bütün yapıların, bütün S T K'ların, bütün dindar insanların daha doğrusu e, dini hassasiyeti olan insanlar sıkıntı çekti.
Din, cemaat değil, dindar insanlar, dindar insanlar, dini hassasiyeti olan insanlar.
Sen okulumu kurtaracağım diye darbeye destek verdin. Aleni destek verdin. Hayırlı olsun manşetleri attın, attırdın. Beceremediler çeksin gitsinler dedin. Şimdi sen o gün o kadar, bak o gün o kadar e, dindar insanı, onların camialarını heder ettin. Geldik bugüne, onların hepsi bugün yine bu camia tarafından, bu, bu, bu daha doğrusu bu paralel yapı tarafından yine heder edilmeye çalışılıyor.